Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kutular geldi. Ona bakacağız ve yeni gelen bedava kutuya bakacağız. Açacağız ve karakter çıkarmayı deneyeceğiz. Evet, her şey geri gelmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bedava ücretsiz mega kutumuz var. Açıyoruz. Ya girmişken bir maç girdik ya. Gidelim. Allah'ım lütfen sen bana 7 yazdır ya Rabbim. Hadi be. Bir insan beleşten hiçbir şey mi çıkmaz ya? Hiçbir şey mi çıkmaz? Şunu da alak da adamın hesabını bozmasınlar. Yeter ya. Bu niye? Adam veriyor bana beleşi. Al sana yok karakteri diyor. Delleniyor. Dellenmezsem ne yapayım? Yani bir bakalım bakalım. Bununla mı oynayayım, bununla mı oynayayım, şununla mı oynayayım? Matematik terimlere göre şu anda Surge oynamam en mantıklısı. Video çekiyorum. Evet arkadaşlar. Yeni mega kutuyu açacağım. Evet. Tamam.
Ama hala bu var ya. Bunu da kaldırın ya. Her şeyi kaldırıyorsunuz. Her şeyi sonra geri getiriyorsunuz ama bunu da kaldırın ya. Ne ya, bana iki gündür bıktım ya. Bıktım. Ya bu kadar mı insana rare çıkar ya? Yani arkasını şey görsem vallahi diyeceğim oyun bozuldu. Arkayı sarı görsem oyun bozuldu diyeceğim, o kadar. Ne ya? Sıcak bölge. Anam. Tamam. Sıcak bölgede en iyisi. Emiz nerede? Emiz yok. Emiz yok. O zaman Surge gerekiyor. Zaten normalde de Surge girecek. Size girecektik. Surge gerek. Çok büyük bir şey yok yani. Yani çok şey bir şey yok. Buraya 90. Sen yapacaksan bari 95 yapan bari. Gari. Gari de gari 95 yapaydın gari. Gari de gari. Evet. Büyük savaş veriyorlar. Yaşar geliyor geliyor geliyor. Mükemmel bir atlayış yapamadılar ya. Koş koş. Lan koş. Oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi? Ya 6 seferdir atamıyorsun, adamın asabını bozma. Adamın asabını bozuyorsun. Tek atarım mı adamın asabını bozarım. Surge Protector! Oldu mu bu şimdi? Ama oldu mu? Geç bittik ama. Neyse artık. Neyse. Bari burada kalak da. Olmayacağı şeyi yapak. Adamın asabını bozma, böyle vururlar ha. Böyle vururlar.
Lan koş koş. Koş. Sana silah sıkıyorlar. Sen koşamıyorsun. Gidiyorsun. Sonra oldu mu bu şimdi? Oldu mu bu şimdi? Yenilmek oldu mu ya? Yani yenilmek oldu mu ya? Ne sözüne? Senin yüzünden yenildik. Bari trumpet gerek de adam. Evet. Bir şey diyeyim mi? Burada Spike veriliyor ya. Ben hiç Spike oynamadım. Ömrüm hayatım boyunca hiç Spike oynamadım. Burak mı başlıyor? Her gün değişiyor mu? Son girdiğimde neydi? Crow, aman Crow diyor. Colt, Mortis, şeydi. Colt, Mortis, Dynamike, Spike, El Primo, Frank. Frank'ten sonra da bitiyordu zaten. Ne oldum ben? Ne oldum ben? Ne oldum ben? Nit olmuşum. Oldu mu bu şimdi? Oldu mu bu şimdi? Ha? Oldu mu? Ne bağırıyorsun gece gece? He? Aa. Merhaba Leon, Leoncuk. Bak vurma. Geliyor. Girme lan girme. Girme sen girme. Adamın arasını boz. Tut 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 tut. Delilendirmeyin lan beni. Bak bunu da beceremiyoruz. Trampeti de beceremiyoruz. Adamın asabını bozuyorlar. Gelme lan gelme. Gelme sen gelme. Lan bak canın yükselirse senin evini bir. Bitti. İki kere yenildik ama olsun. Bitti. Olsun lan kapa kapa.